Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroglu bizlerle birlikte. Sayın Yeneroglu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sayın Yeneroglu, direkt bu konuyla başlayalım. Yolsuzluk açıklamasıyla Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tabii vatandaşları da izlediniz, tepkiler var. Yani kimi çevresinde diyor, kimi evet güveniyoruz diyor. Hepsini tek başına nasıl yapsın diyen de var. İnanmayanlar da var vatandaşlar tarafından. Şimdi Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu buna yönelik bir açıklama yaptı. 8 ayınız var, yine kolaylıklar dilerim dedi. Zaman zaman açıklamalar geliyor. Tabii Sayın Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da şu sıralar açıklamalarda bulunuyor. Basın açıklaması yapıyor. Muhtemelen bu konuya da değinecektir. Siz neler söylersiniz?
Öncelikle tabii şunu belirtmek gerekiyor. Sizin de yayında da belirttiğiniz gibi AK Parti iktidarının ilk yıllarında yolsuzluklarla, yasaklarla mücadele noktasında gerçekten önemli adımlar attı. Ama ne zaman Tayyip Erdoğan tek adamlığını ilan etti ve AK Parti'yi tamamen Erdoğanist bir çizgiye getirdi. Yani tek adam iktidarının etrafında kimsenin kendisini sorgulamayan, itiraz etmeyen, ne diyorsa sonuçta talimat buyurdunuz diye ifade eden bir ortama taşıdı. Ondan sonra artık doğal olarak bu ortam hesabının verilemediği, denge denetim mekanizmalarının olmadığı, hiç kimsenin makamından, menfaatinden olmadığı için soru sormadığı bir yapıya dönüştü. Maalesef parti bu yapıya dönüştüğü gibi devlet de bu yapıya dönüştürüldü. Bugün bunun bedelini ödüyoruz. Hukuk devletinden tamamen uzaklaşmış bir anlayış içerisinde denge denetim mekanizmalarının yok edildiği, Tayyip Erdoğan'ın da bizzat kendisinin bunlara müsaade etmediği bir Türkiye gerçeğiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla etrafını bu konuda sorumlu tutmak, bu sonuçta hani biz Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz, ona olumsuzluk dokundurmak istemiyoruz. O sebepten dolayı ancak kendimizi, vicdanımızı ve belki de oy noktasındaki kararımızı böyle gerekçelendiriyoruz diye düşünen insanların izahatı olabilir. Yoksa bugün Tayyip Bey'in kendisinin bizzat hukuk devlete ne dönme gibi bir imkanı, bir ihtimali olmadığı için, yani ülkede korkunç düzeye gelmiş yolsuzluğun, soygunun hesabını verecek bir durumu olmadığı için de hukuka tabi olmak istemiyor ve bu sebepten dolayı da etrafında birçok insanın da yolsuzluklarına ses çıkarma imkanına sahip değil. Bakın, niyeti yolsuzlukla mücadele olsaydı bir kere devlette şeffaflığı sağlardı. Denge denetim mekanizmalarının güçlendirilmesini, muhafaza edilmesini ve güçlendirilmesini sağlardı. Bugün mülakata sistemini kaldırırdı.
Ehliyete, liyakata göre hareket ederdi. Parti içerisinde bulunan milletvekillerine nasıl olur da siz siyasete girmeden önce 3 kuruş paranız yokken şu anda 4,5-5 milyon dolara yat alıyorsunuz diye bunu sorardı. Milletvekilinin abisinin adeta borsadaki birçok şirketi kendisine bağlarcasına borsaya hüküm kurduğu, SPK'ya hüküm kurduğu ve bundan hareketle de ortada korkunç iddialar var. 180 milyon dolardan bahsediliyor.
Hı hı.
Bunun hesabını sorardı. Bunların hiçbirisini yapmadı. Tam tersi ne oluyor? Bunların hep üzerini kapatıyor. Bakın Ticaret Bakanı'nı hatırlayın. Ticaret Bakanı'nın yolsuzluğu ortaya çıktı. Ne oldu? İstifa etti. Peki üzerine gidildi mi? Üzerine gidilmedi. Halbuki bu yolsuzlukların üzerine gidilmesi gerekiyor. Vatandaş da hukuk devletine ve idarede olanlara güvenebilmesi için vatandaş şunu görmesi gerekiyor. Bu ülkede hırsızlık mümkün değil. Bu ülkede yolsuzluk mümkün değil. Olduğu takdirde kim buna tenezzül ederse bunun hesabını veriyor ve hukuk devletinin en kararlı tutumunu karşısında görüyor. Bunlar yıllardır yok artık maalesef sonuçta. Tayyip Bey bizzat kendisi bakıyor ki çok abarttılar, tadını tuzunu kaçırdılar. Artık gizleme imkanı da yok. İstifa ettiriyor. Son zamanlardaki istifalara bakın. Bu istifaların neredeyse tamamı yolsuzlukla ilgili istifalar. Bunların hiçbirisinde hesabını sorulmamıştır. Bu sebepten dolayı da bugün yolsuzluğun, ülkedeki yolsuzluğun baş sorumlusu bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Peki bundan sonraki süreçte birkaç gün önce söylediği gibi bundan sonraki süreçte eğer iktidarda kalırsa Cumhur İttifakı ve AK Parti hükümeti mücadele edebileceğine inanıyor musunuz?
Mücadele edebileceğini kendisi de aslında inanmıyor. Şöyle ki birkaç ay öncesine kadar biliyorsunuz bu hususların tamamını reddeder ve bu soruları soranları da azarlardı, aşağılardı.
Hı hı.
Vatandaşlarımız da olsa onları da azarlardı, aşağılardı. Sadece bu soruları soran muhalefete her türlü hakareti yapmıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Biliyorsunuz bu soruları sorduğumuz zaman dolandırıcı oluyorsunuz, terörist oluyorsunuz, terör örgütleriyle işbirliği içerisinde oluyorsunuz, vatan haini oluyorsunuz. Niyeti yolsuzlukların üzerine gitmek olsa, şeffaf bir devlet mekanizması inşa etmek olsa o zaman muhalefete bu hakaretleri yapmaz. Gerçekten sonuçta üzerine düşen sorumluluğun gereğini yerine getirir. Ortada bir eksiklik varsa bunu giderir. Ama böyle bir niyeti yok. Fakat son aylarda kamuoyu araştırmalarında vatandaşımızın da artık gün geçtikçe AK Parti olan, Sayın Cumhurbaşkanı'na olan muhabbeti azaldığını çok net olarak gördüğü için artık AK Parti'ye oy veren kitlenin çok büyük bir ekseriyetinin AK Parti'den uzaklaştığını gördüğü için, yani insanlar AK Parti'nin yolsuzluk, yolsuzluk ve yoksullukla mücadeleyi bırakın. Bugün ülkede yasakların, yolsuzlukların Yoksullukların sebebi olduğunu bildiği için de bu insanları biraz rahatlatmak, bu insanların gönlünü almak, bu insanları ikna etmek için bu dili kullanıyor. Ama bakın bunların olabilmesi için hukuk devletine tekrar geri dönmesi lazım Tayyip Bey. Hukuk devletine dönme iddiası zaten söz konusu olmadığı için bunların hiçbirisiyle mücadele etmesi mümkün değil. Tam tersi, kazanma ihtimali olmayan seçimleri eğer kazanma durumu olsa mecburen ülkeyi dışarıya karşı, dış dünyaya karşı kapatması lazım. Daha otoriter bir rejim inşa etmesi lazım. Neden? Onu da belirteyim. Bakın bugün sosyal sorunlar o kadar ilerledi ki, yoksulluk o kadar ileri bir düzeye geldi ki Tayyip Bey bunun daha da kendisi tarafından yönetilebilir olduğuna dair algıyı muhafaza etmek için Türkiye'de rezervlerimizi bırakmadı. Dışarıdan aldığı, dolar düzeyinde aldığı borçların geri ödenmesi şu anda çok zor bir noktaya taşındı. Faiz oranı çok yüksek. Bakın bugün %9'larla %10'larla biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak dışarıdan borç almak durumunda kalıyoruz. Bunları seçim sonrasına kadar ben erteleyeyim. Seçim sonrasında da zaten sonuçta tekrar meşruiyeti sağlamış olurum. Bunu sağladıktan sonra da ülkenin bu noktada itiraz eden insanların üzerine çok daha fazla, çok daha güçlü bir biçimde giderim diye düşünüyor. Dolayısıyla bunları çözmesi mümkün değil. Çözmek isteyen insan bugün başlar. Seçim sonrasına tarih vermez insanlara. Bugün bunlarla mücadele eder. Bakın yoksulluk öyle ileri bir dereceye geldi ki bugün asgari ücret çok çıkartıldığı ifade edilen, iddia edilen asgari ücretle şöyle açlık sınırını mukayese edelim. Bugün ülkede açlık sınırı 7245 lirada kişi başına. Peki asgari ücrete bakıyoruz. Asgari ücretin %32 üzerinde bugün açlık sınırı. Ya bir kişinin, bekar bir çalışanın aylık yaşam maliyeti 9470 liraya çıkmış vaziyette. Bunlarla mücadele etmesi noktasında üzerine düşen çok ciddi sorumluluklar var. Fakat bunun yapılması mümkün değil. Yapılabilmesi için tekrar hukuk devleti inşa edilmesi lazım. Tekrar demokrasi kültürü olması lazım ki mevcut iktidarın zihin dünyasıyla bu mümkün değil. Zaten eğer olabilseydi Doğu Perinçek, Devlet Bahçeli, Mehmet Ali Çelebi gibi zihin dünyası otoriter ceborrit devlet anlayışını taşıyan insanlarla birlikte hareket etmek durumunda kalmazdı. AK Parti'yi bugün otoriter devlet anlayışının merkezine dönüştürmezdi Tayyip Erdoğan.
Peki Sayın Yeneroglu, biraz önce yoksulluk ve yolsuzluktan bahsettiniz. Yasaklara da değindiniz. Böyle bir açıklama yapılmışken ilk bölümde de konuştuk, değerlendirdik bunu. Yasaklar kısmında da hali hazırda mecliste devam eden maddeleri kabul edilen dezenformasyonla mücadele yasası var. Yani bir taraftan bununla biz mücadele edeceğiz, tekrar biz halledeceğiz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan ama diğer taraftan da basını susturmak olarak nitelendirilen sansür yasası, yani kamuoyunda bilinen adıyla sansür yasası şu anda mecliste görüşülüyor. Bununla alakalı neler söylersiniz?
Bakın bunun dezenformasyonla mücadeleyle uzaktan yakından alakası yok. Dezenformasyonla, bugün dezenformasyonun en önemli şeyi, kaynağı bizatihi devlet kurumlarının kendisi. Sokaktaki her bir insana soralım. TÜİK'in enflasyon oranları doğru mu? Sokaktaki her bir vatandaşımıza, aynı zamanda ortaya konulan diğer devlet kurumlarının ortaya attıkları verileri soralım. Kimse zaten bunlara inanmıyor. İnanmadığı için de buna itiraz eden insanları susturma yasasıdır bu. Örneğin TÜİK açıklama yaptı. Dedi ki enflasyon oranı %80. Farklı bir kurum çıktı. Ciddi bilimsel çalışmalar neticesinde dedi ki hayır, bunlar doğruyu söylemiyorlar. Enflasyon oranı %50, %150 dediği zaman bununla ilgili suç duyurusunda bulunmanın zeminini şu anda çalışıyorlar. Sansür yasası çıktığı zaman ne olacağını ben size söyleyeyim. Halkı yanıltıcı bilgileri yaymaktan dolayı birçok gazeteci ceza soruşturmasıyla karşı karşıya kalacak. Yetmeyecek, aynı zamanda soruşturma safhasında tutuklanması için de cezayı 3 yıla çıkardılar. 2 yılın üzerine çıkardılar ki yargılama sürecinde tutuklu yargılama sağlanabilsin. Aynı zamanda yetmedi. Örneğin açlık sınırından bahsediyoruz. Bugün ülkede açlık sınırı ciddi manada arttı dedik. İktidar bu işi büyüttü. Buna karşı propaganda yaptı ve dedi ki halkı yanlış bilgilendiriyorlar, yanlış yönlendiriyorlar. Bunu da kasıtlı olarak yapıyorlar, toplumu geriyorlar gerekçesiyle bu kişiler hakkında suç duyurusunda bulunabilir. Yetmez. Aynı zamanda diyelim ki bir gazeteci o ifadeyi kullandı veya bir bilim adamı bunu söyledi. TÜİK'in rakamları gerçek değil. Ve Twitter'da biz bunu retweet ettik. Bu bilgi üzerinde başka şeyler söyledik. O zaman biz de ceza soruşturmasına tabi kalabiliyoruz.
Yani buna örnek olarak ENA grubunun açıkladığı enflasyon var mesela.
Yani bu
Artık muhtemelen enflasyon rakamlarını açıklayamayacak ya da açıkladığı zaman siyasiler veya gazeteciler bununla ilgili bir açıklama yaptığında ya da o bilgiyi paylaştığında onlar da herhalde yargılanacak.
tabii ben kesinlikle öyle bir durum olacak. Bugün bakın bir örnek vereyim size. Daha yeni yaşandı. Büyük bir skandal ama maalesef ülkenin gündeminde değil. Emniyet Genel Müdürlüğü dün akşam basın açıklamasında bir milletvekilini, Cumhuriyet Halk Partili bir milletvekilini açıkça tehdit etti. Hedef gösterdi ve dezenformasyon kelimesi var. Basın açıklamasına özellikle dikkat ettim. Yeni kanunda ne varsa basın açıklamasında o kavramları kullanmışlar. Dezenformasyondan bahsediyor, halkı yanıltmaktan bahsediyorlar. Yarın öbürsü gün bu kanun çıktığı zaman bu milletvekilleri siz topluma yanlış bilgi veriyorsunuz, verdiğiniz bilgiler yanlış dediği zaman ve kendince farklı bilgiler verdiği zaman hemen cezai müeyyideyi işletmek ve bu insanları sindirmek, susturmak istiyorlar. Önümüzdeki seçimlere konuşmayan, itiraz etmeyen, itiraz etmediği gibi aynı zamanda protesto da etmeyen, sokağa çıkmayan ve dolayısıyla demokratik temel haklarının tamamını kullanmaktan vazgeçmiş bir muhalefetle seçime gitmek istiyorlar. Bir kamuoyuyla seçime gitmek istiyorlar. Haber alma özgürlüğünü tamamen engellemeye çalışıyorlar. İnsanların eleştiri özgürlüğünü 3 kere 5 kere otosansör, gazetecilerin otosansör uygulaması gibi noktalara taşımak istiyorlar. Böyle bir ortamda seçime gidip bu seçimde muhalefetsiz bir biçimde bu seçimi kazanmak istiyorlar.
Yani vatandaşı bilgisiz bırakmak mı istiyorlar?
O sebepten zaten hazırlıklar. Tabii ki tamamen vatandaş şuna inansın.
Bilgiden mahrum etmek istiyorlar.
Ya yine bu işi Tayyip Erdoğan elinden geleni yapmaya çalışıyor. Zaten sonuçta elinden geleni de yapıyor. Ufak tefek hani olumsuzluklar varsa bu da etrafındaki insanlardan kaynaklanıyor. Tek adam ne yapsın? O kadar insan var etrafında, hangi birisini düzeltsin? Halbuki buradaki temel sorun şu. Niye tek adam noktasına geldi? Niye sonuçta bütün devletteki bütün yetkilerini kendisinde toplayıp da altından kalkamayacağı, üstesinden gelemeyeceği yetkileri yetkilerin gereğini yerine getiremediği için milleti bu yoksullukla, bu kötülüklerle, bu hukuksuzluklarla karşı karşıya bıraktı sorusunu en azından sormaları gerekiyor. Ama asıl sebep bu bile değil. Tayyip Erdoğan bizzat kendisi bu yapıyı istedi. Yani otoriter Asya rejimlerine bakıyor, Çin'e bakıyor, Rusya'ya bakıyor. Ben de ülkeyi böyle idare etmek istiyorum diyor. Yoksulluk buymuş. Ya millet acından ölmüyor diyor. Ben yardımcı, herkesi yoksulluğa mahkum etmiş bir ülke onu rahatsız etmiyor. Yeter ki sonuçta az buçuk insanlar karınlarını doyurabilecek düzeyde bir durumla yetinsinler diye düşünüyor. Ama Türkiye gerçekten imkanları çok güçlü, çok zengin, çok daha büyük, dünya ekonomisinden çok daha fazla pay alma imkanına sahipken toplumun bu durumlara maruz kalmasını milletimiz hak etmiyor. Bakın bir örnek vereyim size. En son kendisi yoksulluğun ne düzeye geldiğini bildiği için iç seyahatlerde öğrencilere iki ailesini ziyaret edebilmek için onlara destek verecekmiş. Bakın bundan 7-8 yıl önce AK Parti iktidarı öyle bir noktadaydı ki kişi başına milli gelirin 13 bin doların üzerine, dolarların üzerine çıktığı bir ortamda artık yurt dışında dünyayı tanıyabilmeleri için yurt dışına giden, yurt dışında eğitime giden öğrencilere nasıl daha fazla destek verebiliriz noktasında olan bir ülke bugün şunun en azından itiraf ediyor. Evet, ülkede ailesini ziyaret edemeyecek düzeyde imkanı, geliri olmayan öğrenciler var. Onlara yardımcı olalım. Bakın ülkenin nasıl bir noktaya geldiğini aslında bu tutumuyla kendisi itiraf ediyor. Ve bu insanlara ne noktaya getirdiğini ortaya koymuş oluyor. Ve bir de insanlar sanki bir de bu olan bitene hamd etsinler, bu teşekkür etsinler. Ya bu gençleri sen bu noktaya getirdin. Aileleri sen yoksullaştırdın. Bu tutumunla, bu hukuksuzluklarınla demokrasi kültürünü bu düzeye getirip ezmenle birlikte sen bunu yaptın. Ondan sonra bir de teşekküre bekliyorsun bu ufak tefek desteklerle.
Evet, Sayın Yeneroglu, son bir soru yönelteceğim. Şimdi 6 siyasi parti genel başkanının ortak politikalar üzerinde çalışmak için kurulmasını kararlaştırdığı bir ortak çalışma grubu var ve bunun ilk toplantısı sizin ev sahipliğinizde, Deva Partisi'nin ev sahipliğinde yapıldı. Ona ilişkin neler söylersiniz?
Şimdi biliyorsunuz altılı masada siyasi parti genel başkanları en son toplantılarında yine geçiş süreciyle ilgili yol haritasını kararlaştırıp akabinde de yine yürütmede ortak bir cumhurbaşkanı adayına destek verebilmek için de bu ortak cumhurbaşkanı adayının hükümet programının altyapısı olacak temel politikalarla ilgili de bir ortaklaşma sağlamasına karar verdiler.
Hı hı.
Bunlarla ilgili bahsettiğimiz bu çalışma grubu oluşturuldu. Bu çalışma grubu çalışmalarına başladı. Aynı zamanda geçiş süreciyle ilgili de çalışmalar devam ediyor. Onu da hatırlatmak isterim. Aynı zamanda anayasa ile ilgili de çalışmalar devam ediyor. Onlar neredeyse sonuçlandırıldı. Yani 1-2 haftaya bitecek gibi görünüyor onlar. Ama geçiş süreci çalışmasının da önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde tamamlanabileceğini düşünüyoruz. Yoğun bir çalışma yapılıyor. Bu yoğun çalışmanın yarısında da şu anda bütün partiler temel politikalarla ilgili ortaklaştırma komisyonuna destek vermek için her bir partide çok yoğun hummalı bir çalışma var. Şu anda 50'nin üzerinde, yani 8-9 üst başlık, 50'nin üzerinde alt başlıkla ilgili politikaları her bir parti kendi uzmanlık mekanizması içerisinde çalışıyor. Ondan sonra komisyon bunları ortaklaştırma noktasında bir araya gelecek. Önümüzdeki 2-3 aylık çok yoğun bir çalışma gerçekleştirecekler ki bu çalışmaları bitirdikten sonra ancak Cumhurbaşkanı adayıyla ilgili hususu müzakere edebilelim.
Peki, kolaylıklar dileyelim. Teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum Mustafa Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun efendim.